Moskova'dan hepinize selamlar. Son videomuzdan sonra çok sıkça sorular gelmeye başladı. Özellikle sosyal medya hesaplarıma onlarca sorular geldi. En çok da bana gelen soruların başında Azerbaycan vatandaşıyım, Özbekistan vatandaşıyım, Türkmenistan vatandaşıyım, Kırgızistan vatandaşıyım. Türkiye üzerinden Rusya'ya nasıl gelebilirim veya Rusya'ya nasıl gidebilirim sorularıydı. Bugün bunların cevaplarını sizlerle paylaşacağım ve Türkiye'deki Covid-19 testini nasıl alacağınızı da detaylıca sizlere anlatmaya özen göstereceğim. Bu videoda bunları göreceksiniz. Geçen haftaki videomuzda Vnukovo Havalimanı'ndan gerçekleştirmiştik videomu. Bugün de arkamda da gördüğünüz üzere Moskova'nın en büyük uluslararası havalimanlarından Sheremetyevo'nun bulunduğu yerleşkedeyiz ve buradan bu videoyu gerçekleştiriyoruz. Eskiden Türk Hava Yolları buradan Türkiye'ye uçuyordu ancak şimdi sadece Rus resmi hava yolu Aeroflot buradan uçuyor. Uçak sesleri de size geliyor mu bilmiyorum ama ben buradan çok net bir şekilde duyuyorum bu sesleri. Gelelim sizlerden gelen sorulara. En çok sorulan sorular demin de söylediğim gibi Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan veya Tacikistan vatandaşıyım. Rusya'dan Türkiye'ye uçabilir miyim sorusu. Diğeri de tam tersi Bağımsız Devletler Topluluğu buradaki yaygın kullanışı ile SNG ülkelerinden birisinin vatandaşıyım. Türkiye'den Rusya'ya gelebilir miyim sorusu. Birçok Türk firması da biliyorsunuz Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerden daha çok Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan gibi ülkelerden Rusya'ya işçi getiriyorlar. Bu anlatacaklarım onları da yakından ilgilendiriyor. Bu videoda sizlere bunların cevabını vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince de kısa tane tane anlatarak sizlerin bunu anlamanızı sağlamaya özen göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ilginiz için çok çok teşekkür ederim. Videoları izliyor, yorum yazıp beğenilerinizi ve sorularınızı da görüyorum. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Her konuda sizlere zaman buldukça cevap yazmaya çalışıyorum. Sonuçta ben de profesyonel bir gazeteci olarak sizler için araştırıp öyle kamera karşısına çıkıyorum. Sizler de bu videoları tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmazsanız ben ve ekibim çok mutlu oluruz. Gelelim soruların cevabına. Öncelikle Rusya'dan Türkiye'ye gidecek olan herkes, ister yabancı olsun, ister Rus olsun, ister Türk olsun, isterse de başka ülke vatandaşı olsun, hiç fark etmez. Türk Hava Yolları, Aeroflot veya diğer özel firmalardan birisinden uçak biletini alıp elini kolunu sallayarak Türkiye'ye gidebilir. Türkiye Covid-19 testi istemiyor. Yabancı iseniz Türkiye sizin ülke vatandaşlarının giriş şekli vizesiz ise problem yok ama vizeli ise, yani Türkiye sizin ülkenize vize uyguluyorsa vizenizin olması yeterli. Bazı ülke vatandaşları havalimanından da bu vizeleri alabiliyorlar. Türkiye'ye giriş çok kolay. Demin de söylediğim gibi Türkiye herhangi bir belge istemiyor. Sadece vizeniz eğer isteniyorsa vizeniz olsun yeterli. An itibariyle Rusya'dan Türkiye'ye sadece 3 şehirden uçuş yapılıyor. Bu rakamlar ileride artar mı bilemiyorum. Ben bir gazeteci olarak söylentilerle değil resmi açıklamalarla bilgi veren birisiyim. O nedenle söylentilere fazla kulak asmıyorum. Bugün itibariyle sadece Moskova, St. Petersburg ve Rostov-on-Don şehirlerinden İstanbul'a uçuşlar var. Ayın 10'undan sonra da Antalya, Bodrum, Dalaman'da bunlara eklenecek. Dediğim gibi Rusya'dan Türkiye'ye gitmek isteyenlerin sorusunun cevabı bu olsun. Tahmin ediyorum çok net bir şekilde anlaşılır, anlattığımı düşünüyorum. Yine de kafanıza takılan olursa sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşarak sorabilirsiniz. Gelelim diğer soruya. Eğer tabii geçmeden önce bir de önemli bir detay var. Eğer Türkiye'yi transit olarak kullanacaksanız çok dikkat etmeniz gereken bir ayrıntı var. Yani Rusya'dan çıktınız ve Türkiye'yi kullanarak üçüncü bir ülkeye, başka bir ülkeye gidecekseniz burada çok hassas bir nokta var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor, o ayrıntıya. Gideceğiniz ülke ile Rusya arasındaki anlaşmalar çok önemli. Yani Türkiye ile Rusya arasında değil, gideceğiniz ülke, eğer transit kullanıyorsanız, yani gideceğiniz ülke diyelim ki Azerbaycan ise o zaman Türkiye'ye gittiniz ve sonra aktarmalı Azerbaycan veya Özbekistan'a uçtuğunuzu varsayalım. O zaman Türkiye'nin kuralları değil, gideceğiniz ülkenin kuralları geçerli. Bunu sakın unutmayın. Türkiye evet Covid testi istemiyor, evet, ama Türkiye'nin gümrüğünden giriş çıkış yapmayacağınız için Türkiye'nin değil gideceğiniz ülkenin kurallarına hazırlık yapmalısınız. O zaman Azerbaycan veya Özbekistan Rusya'dan gelen vatandaşlarına veya yabancılara hangi kurallara uyguluyorsa ona tabi tutulacaksınız. Eğer Türkiye'ye giriş çıkış yaparsanız, yani Moskova'dan İstanbul'a uçtunuz, İstanbul Havalimanı'ndan Türk gümrüğünden geçtiniz ve tekrar uluslararası alana girerek kendi ülkenize uçtunuz. O zaman sizin ülkenizle Türkiye arasındaki kurallara tabi olacaksınız. Bunu lütfen anlamadıysanız tekrar tekrar başa sarıp dinleyin. Çünkü çok önemli bir ayrıntı. Yani gene de ben özetleyecek olursam Rusya'dan Türkiye üzerinden başka bir ülkeye transit gidiyorsanız ve Türkiye'ye giriş çıkış yapmayacaksanız sizin ülkenizle gideceğiniz son noktadaki ülkeyle Rusya arasındaki anlaşma gereğine tabi tutulacaksınız. Eğer Türkiye'ye giriş çıkış yapacaksanız o zaman gideceğiniz ülkeyle Türkiye arasındaki kurallara tabi olacaksınız. Bu lütfen dediğim gibi anlamadıysanız tekrar başa sararak bunu dinleyin. Önemli bir ayrıntı. Gelelim diğer sorunun cevabına, yani üçüncü ülke vatandaşları Rusya'ya Türkiye üzerinden nasıl gelebilirler sorusuna. Bunu da lütfen dikkatli dinleyin. Bir önceki videomuzda bazı soruları videonun içerisinde olmasına rağmen dinlenmediğini gördüm. Dinlerseler onun cevaplarını da alacaklardır. Çünkü burada her şey Rusya Federasyonu tarafından çok net bir şekilde açıklanmış ve havayolu şirketlerine Alacakları yolcular için bilgi göndermiş durumda Rusya Federasyonu. Hava Yolları Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın bu yolladığı kurallara göre yolcularını Türkiye'den uçağa bindirmekteler. Yani net bir şekilde bu kuralların dışında herhangi bir şey kulağınıza gelirse lütfen dinlemeyin. Bu net bir şekilde Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı tarafından kurallarla belirtilmiş ve havayolu firmalarına gönderilmiş. Öncelikle Rusya Federasyonu vatandaşları istedikleri gibi Türkiye'den Rusya'ya uçabilmekteler. Bunlardan hiçbir şey istenmiyor. Rusya girişinde sadece uçakta herkes gibi bir form doldurup ülkeye girerken bu formu teslim ediyorlar. Onun dışında Covid-19 testini de istemiyorlar. Sadece ülkeye girdikten sonra 3 gün içerisinde Rusya'da çıkarmaları gerekiyor. Eğer siz bir yabancıysanız ve Rusya vatandaşlığınız varsa bu şekilde rahatlıkla gelebilirsiniz. Fakat yabancı ülke vatandaşıysanız ve burada sadece oturma veya vize ile bulunuyorsanız o zaman bu söyleyeceklerime çok dikkat edin. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Rusya'ya vizeleri ya da Rusya'da oturma izinleri varsa gelebiliyorlar. Vizeniz ve oturma izniniz varsa gelebiliyorsunuz. Tabii vizeleri tek tek açıklamıyorum. Bir sürü vize çeşidi var ama ülkeye girişte bir vize uygulanıyor. Sadece yeşil ve gri pasaportlara vizesiz girebiliyorlar. Ancak Türk vatandaşları sadece en geç 72 saat önceden Covid-19 testini negatif gösteren bir belgeyi alarak gelmeleri gerekiyor. Bu belgenin nasıl çıkartılacağını videonun sonunda çok detaylı bir şekilde hem Türk vatandaşları için hem yabancı ülke vatandaşları için İstanbul Havalimanı'nda nasıl çıkarıldığını anlatacağım. Gelelim Türkiye'den Rusya'ya gelecek olan yabancı ülke vatandaşlarına. Bunun için hangi ülkeden olursanız olun, Türkiye üzerinden Rusya'ya gelecekseniz Türkiye Cumhuriyeti'nde oturma izniniz olması gerekiyor. Ve bunun ile birlikte sizin vatandaşı olduğunuz ülke ile Rusya Federasyonu arasında vize rejimine göre vizeniz olması gerekiyor. Ya da Rusya'da oturma izniniz var ise gelebiliyorsunuz. Yani Türkiye'den Rusya'ya gelecekseniz, diyelim ki İstanbul'dan geleceksiniz. İstanbul'dan Moskova'ya gelecekseniz öncelikle bir Türkiye'de oturma izniniz olması gerekiyor. İkincisi ise Rusya Federasyonu'nda oturma izniniz veya vizeniz olması gerekiyor. Yani sizin ülkenizle Rusya arasındaki anlaşmaya göre, belki ülkenizle Rusya arasında vize rejimi uygulanmıyordur. O zaman Türkiye'deki oturma izninizle biletinizi alıp Rusya'ya gelebilirsiniz. Ancak vize istiyorsa Rusya sizin ülkenizden, o zaman da onun kurallarına uymak zorundasınız. Rusya'da yaşayan Rus vatandaşlarının yakın akrabalarına da gelme hakkı tanındı. Onlar da gelebilirler. Nedir bu akrabalıklar? Eşler, baba, anne, çocuk, evlat edinen veya evlat edinilmiş olan ve akrabalık bağını gösteren elinizde bir belge olması gerekiyor. Nedir bu belge? Örneğin evlilik cüzdanı ya da evlat edinme belgesi olur.
Bunu göstermek zorundasınız. Eğer Türkiye değil de başka bir ülkenin vatandaşı iseniz o zaman yine de sizin ülkenizle Rusya Federasyonu arasında ikili anlaşma gereği istenen vize varsa onu göstermeniz gerekiyor. Yani bu tamamen gelmenizin gerektiği kurallarının haricinde bir de Rusya Federasyonu ile sizin ülkeniz arasındaki vize rejimi de çok önemli. Yani Rusya sizin ülkenize hangi vizeyi uyguluyorsa bir şekilde vizenizin olması gerekiyor. Bir başka kabul edilme sebebi Rusya'ya tedavi amacıyla gelecek olanlar için bir Rus hastanesinden aldıkları tedavi veya randevu tarihini gösteren bir belge istenecek sizden. Eğer Türkiye değil de başka bir ülke vatandaşıysanız o zaman yine sizden sizin ülkeniz ile Rusya Federasyonu arasındaki ikili anlaşma gereği istenen vize varsa onu göstermeniz gerekiyor. Yani buraya kadar anlattıklarım size bir hak tanınıyor. Eğer Türk vatandaşı değilseniz, başka ülke vatandaşıysanız mutlaka kendi ülkenizle Rusya Federasyonu arasındaki anlaşmalara bağlı olarak vize veya vize gerekmiyorsa o doğrultuda gelmeniz gerekiyor. Ayrıca 3 yıllık Rus iş vizesi, yani çok becerikli işçi vizesi, biz buna VKS diyoruz, 3 yıllık. Türkiye değil de başka bir ülkenin vatandaşıysanız çalışmaya geldiğinizde firma ile sizin aranızdaki iş sözleşmesini de göstermeniz istenecek bu girişlerde. Bunlara da dikkat edin. Ayrıca Rusya'ya gelen yabancı uyruklu kim olursa olsun işçi vizesiyle gelenlerin 14 gün karantinada kalma koşulu var. Bu sadece işçi vizesiyle gelenler için. Turistik, oturum, eğitim, ticari vize veya aile gibi diğer vizeleri kapsamıyor. Sadece işçi vizeleri için böyle bir kural getirildi. Bunun nedenini de araştırdığımda şunu söylediler. Bu işçiler toplu kalınan yerlerde kaldıklarından dolayı, yani bu yurt gibi veya yüzlerce insan bir arada kaldığı için ona çok dikkat ediyorlar. Dolayısıyla 14 gün onlar da böyle bir kendi kendini karantinaya alma söz konusu bir kural getirildi. Ona da dikkat edin derim. Bunun dışında Rusya'ya gelen bütün yabancılardan geldiği ülkeye bakılmaksızın en geç 72 saat önce alınmış bir Covid-19 negatif testi Rusça veya İngilizce olarak isteniyor. Bunu mutlaka yanınızda getirmeniz gerekiyor. Bu konuda sizi uyarmam gerekiyor. Çünkü İstanbul Havalimanı'nda ister Türk vatandaşı olun, ister yabancı ülke vatandaşı, herkese Covid-19 testi yapılıyor. Ama mutlaka zaman ayırmanız mutlaka doğru olması gerekiyor. Çünkü sadece bu işlem bazen 6-7 saat sürmekte. Örneğin orada 1 saat para ödeme kuyruğuna giriyorsunuz. Kimi TL ödüyor, kimisi dövizle ödüyor. Bu zaman alıyor. Türk vatandaşları 110 TL ödüyor. Yabancı uyruklarsa 220 TL ödüyorlar. Bu test için bu rakamı ödedikten sonra size bunun sonucunu İngilizce verebiliyorlar. Çok rahatlıkla, merak etmeyin. Ama dediğim gibi Hem parayı ödemek için hem de o dekontu aldıktan sonra test vermek için kuyruğa giriyorsunuz. Bu da ciddi bir zaman kaybına neden oluyor. Bu bekleyiş uzun sürüyor. En azından her bir süre 1,5 saat olarak düşünülürse 3 saati oradan unutun yani. Bir para ödeme kuyruğuna giriyorsunuz, dekontu alıp ondan sonra gidip test yaptırmaya gidiyorsunuz. Aynı sırayı orada yaşıyorsunuz. Dolayısıyla yaklaşık 3 saatinize mal oluyor. Bunun bir de 10 dakika testi verdiğinizi düşünün. Sonuç itibariyle bunun sonucunu beklemek de yani 10 dakikada bir test yapıyorsunuz ama 2 saatte de beklemek zorundasınız. Dolayısıyla böyle bir bekleme söz konusu. Yani yaklaşık olarak 7-8 saatiniz orada mutlaka gidecektir. Buna tabii 2 saat öncesinden havalimanında olduğunuzu da eklerseniz bunları dikkate alarak havalimanına gidin. Kesinlikle öyle ucu ucuna yetişirim düşüncesine kapılmayın. Böyle bir şey imkansız. Çünkü insanlar çok. Herkes havalimanından bu formları alıp gelmek istiyor. Dolayısıyla kuyruğa giriyorlar. Bir para ödeme kuyruğu var. Bir de test vermek için kuyruk var. Ve sonucu beklemek için de 2 saat gerekiyor. Yaklaşık 5 saat o 2 saatte uçağa biniş süresi derseniz 7 saati kesinlikle gözden çıkarın. Buna mutlaka dikkat edin. Sonra zor durumda kalabilirsiniz. Umuyorum ki çok açık ve net bir şekilde açıklayabilmişimdir sorularınızın cevabını. Eğer cevabını almadığınızı düşündüğünüz bir soru varsa yine de bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. En çok Instagram hesabımı kullanıyorum. Ondan daha hızlı bir şekilde size geri dönüş sağlayabilirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone değilseniz de mutlaka abone olun ve tanıdıklarınıza da bu videoları göndererek bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Şeremetyevo Havalimanı'ndan hoşça kalın ve sağlıklı kalın.